Herkese tekrardan selamlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te birlikteyiz. 5 Kasım Salı akşam Kocaeli altılı ganyan düşüncelerimi paylaşacağım. Bir önceki videoda gündüz Adana tahminlerimizi paylaştık. Sıra geldi Kocaeli'ye. Tıpkı Adana'da olduğu gibi yine 10 koşu. Kalabalık gruplar, handikap 16'lar bolca var. Dikkat diyoruz Kocaeli yarışlarına sürpriz anlamında. Evet, tahminlere geçmeden önce videoya bir beğeni, bir yorumla desteklerinizi, katkılarınızı sizlerden rica ederiz. Gelelim Kocaeli birinci koşuyla birinci altılıya başlayalım. Yarış handikap 16. Az önce bahsettim. Birden fazla handikap 16 var bültende, dikkat. 3 yaşlı İngilizler 1900 kuma çıkacaklar. 8 atın mücadelesinde burada açıkçası ben 7 numaralı Süpersonik'le başlamak istiyorum. Caner Tepe idaresinde. Rakibi 6 numaralı Herman Star Muhammed Mirbilgin, 5 numara Bellikosa Mahmut Turan, 4 numara Timeless Kürşat Yılmaz ve 3 numara Enes Bozdağ Menajeri Corsaro. Sıralama 7, 6, 5, 4, 3 şeklinde birinci koşuyu temkinli bir şekilde kalabalık geçiyoruz. İkinci koşu yine bir handikap 16 bizi karşılıyor. 3 yukarı İngilizler bu sefer 1200 metrelik bir kum yarışı, sürat yarışı bir nevi. Özellikle uygun kilolu Daredevil temsilcileri burada dikkat çekiyor. Yani 7 numaralı Dukan Müller, Nevzat Avcı, 6 numaralı Magic Runner Eren Aktu. Öncelikle yazdıktan sonra daha sonra 1 numaralı Hard Float ağır kilosuna rağmen grubun iyi isimlerinden biri. Çetin Ok'la da çok uyumlular genelde, 13 kez koşup 5 kez kazanmış. Bir de 3 numaralı King Robero Alican İnci yazdık mı yeterli sanki. 7, 6, 1, 3 sıralama bu şekilde. 7, 6, 1, 3. Üçüncü koşu şart 4. 3 yaşlı İngilizler 1700 kuma çıkıyorlar. 7 atın mücadelesinde burada favorimiz Ekürler'den 6 numaralı Bella Mi Amor Nevzat Avcı'yla rakibi 3 numara Sigrid Mustafa Çiçek ve daha sonra 1 numaralı Eternal City Berkant Gökçe. Sıralama 6, 3, 1. Dördüncü koşu 7'li plasede başlıyor. Bankomuz burada. Birinci altının dördüncü ayağı için 5 atın koştuğu 3 yukarı İngilizlerin şart 5 mücadelesi 1800 kumda gerçekleşecek. Grubun formda ismi 3 numaralı Line Emperor. Burada Kaan Can Gökçe ile kazanmasını beklerim açıkçası. Safkan gayet iyi durumda. Tekimizdir 3 numaralı Safkan bu koşuda.
5. koşuyla devam edelim. Handikap 16 bir yarış daha geldi. 4 yukarı Araplar bu arada ikinci altılıda bu yarışla başlıyor. Birinci altılıda handikap 16 ile başlamıştı. 4 yukarı Araplar 1400 kumda start alacaklar. Şimdi baktığımızda bu yarışta 4 numaralı İlayta ile başlayacağım. Görkem Özçelik'le 3 numara Muzatcan Mustafa Çiçek diyorum. 6 numara Kadir Gün Muhammed Mirbilgin, 7 numara Ser Şövalye İbrahim Sefa Söğüt. Sıralama 4, 3, 6, 7 şeklindedir. Tabi bu yarışa yani kendi tuttuğunuz atlara çok dikkat edin. Burada sürpriz gelme ihtimali var. Gelelim 6. koşuya. 6. koşu bir maiden 2 yaşlı İngilizlerin 1500 metre yarışı. Burada 4 numaralı Mardi Gras'la başlıyorum. Muhammed Mirbilgin'le rakibi 1 numaralı Kenjo Adem Aslan idaresinde ikinci atımızdır. Arkasından burada 8 numaralı Percy Jackson var. Akın Sözen'le bir Kaneko yavrusu yazılır. Kalitedir Kaneko yavruları her zaman. Ve bir de son olarak 3 numara Green Göle Mertcan Çelik. Sıralama 4, 1, 8, 3. 4, 1, 8, 3. Gelelim 7. koşuya. Kısa vade 7. 1500 metre mesafeli bir yarış. Bu koşuda Arap atları start alıyor. Favorimiz 2 numaralı Aşkartay Akın Sözen'le, rakibi 6 numaralı Hızlı Emel Mertcan Çelik'le. Onun dışında bir de 5 numaralı Uçan Yaprak Muhammed Mirbilgin. 2, 6, 5 Kocaeli'de 7. koşu sıralamamız. 3 atla geçtik. 8. koşu kısa vade 6. 2 yaşlı İngiliz sayıları 1200 kuma çıkıyorlar. Bu koşuda ise favorimiz 5 numaralı Stargate Akın Sözen'le, rakibi 3 numaralı Last Timpani Nevzat Avcı ve 1 numaralı I Have a Dream Muhammed Mirbilgin. 5, 3, 1 diyorum. Geldim 9. koşu şart 4 bir yarış. 3 yaşlı Araplar 1500 kumda. Burada 6 numaralı Puke Puri'nin bir kez daha kazanacağını düşünüyorum. Muhammed Mirbilgin'le bankomuzdur. 6 numara tek. Ve son koşuya geldim. Kocaeli'nde Maiden 2 yaşlı İngilizlerin 1500 metre mesafeli bir yarışı. Favorimiz 4 numaralı Gortan Mertcan Çelik. Rakibi 7 numara Son Pehlivan Muhammed Mirbilgin. 8 numaralı Şavko Bey Mustafa Çiçek. Ve 11 numaralı My Power Fırat Aslan'la diğer bir şans vereceğim isim. Sıralama 4, 7, 8, 11 şeklinde oldu bizde. Böylece Kocaeli'ndeki 10 koşuyu kısaca yorumlamış olduk. Tabii ki son karar sizin takdir hakkınız, mutlaka sizlerin. Biz sadece kendi düşüncelerimizi bir paylaştık yarışlardan 24 saat önce.
Onun dışında bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup destek olabilirsiniz. Beğeni, yorumlarla da katkılarınızı bekleriz. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim.